Hücre bölünmesinin önemini, hücre bölünmesinde kromozom-kromatit ilişkisini inceledikten sonra bu bölümde hücre döngüsü, hücre döngüsünün evreleri ve bu evrelerde görülen değişiklikler anlatılacaktır. Hücre döngüsü oldukça uzun olan interfaz evresi ve kısa bir bölünme evresinden yani mitotik evreden oluşur. M ile gösterilen mitotik evrede çekirdek bölünmesinden yani mitoz veya karyokinezden ve sitoplazma bölünmesinden yani sitokinezden oluşur. İnterfazın alt evreleri ise G bir, S ve G iki evreleridir. Mitotik evrenin çekirdek bölünmesinin yani mitozun dört evresi vardır. Bunlar profaz, metafaz, anafaz ve telofazdır. Hücreler yaşamlarının yüzde doksan gibi büyük bir kısmını interfazda geçirir. Hücrenin bölünmeye hazırlandığı sürece interfaz yani hazırlık evresi denir. İnterfazda meydana gelen olaylar sırayla üç evrede gerçekleşir. Bunlar G bir, S ve G iki evreleridir. G bir evresinde A T P sentezi, organel sayısı, protein sentezi artar. Özellikle İ iplikleri için gerekli proteinler bu evrede hazırlanır. G bir evresinin uzunluğu hücre çeşitlerine göre değişir. Örneğin sinir hücresi G bir evresinde kalmıştır ve normalde yeniden bölünemezler. S evresinde ise D N A kendini eşler ve hücre büyür. S evresi geçirmeyen hücre bölünemez. Buna karşın insanın kalp kası hücreleri S evresi geçirir ama hücreler G iki evresinde kaldığı için bölünmezler. G iki evresinde protein sentezi artar ve hücre bölünme hazırlığını tamamlar. İnterfazda hücrenin nasıl göründüğüne bakacak olursak çekirdek zarla çevrili belirgin şekildedir. Çekirdekçik kolayca görülmektedir. Kromozomlar ince ve düzensiz kromatin yığını şeklindedir. Hayvan hücresinin mitozunda sentrozomlar görev alır. Sentrozomlar sentroilleri kapsar ve sentroiller bölünme sırasında kendini eşler. Bölünme periyoduna girmiş bir hücrede mitoz evresi yani çekirdek bölünmesi gerçekleşir. Mitozu genellikle sitoplazma bölünmesi izler. Bazı hücrelerde bu durum görülmez. Örneğin memelilerin çizgili kas hücrelerinde çekirdek bölünmesi tamamlanır ama sitoplazma bölünmesi görülmez. Mitozu dört evreye ayırmıştık. Bunlar profaz, metafaz, anafaz ve telofazdı. Şimdi bu evreleri sırasıyla inceleyelim.
Profaz, mitozun ilk evresidir. Profaz sırasında hem çekirdek hem de sitoplazma içinde değişiklikler olur. Çekirdek içinde kromatin iplikleri yoğunlaşır, yani katlanma ve kıvrılmalar sonunda boyları kısalır, kalınlaşarak iki kromatitten oluşan kromozomlar meydana gelir. Çekirdekçikler kaybolur. Sitoplazmada ise İ iplikleri oluşmaya başlar. Kendini eşlemiş olan sentrozomlar hücrenin zıt kutuplarına çekilir. Metafaz, mitozun ikinci evresidir. Kromozomlar, İ ipliklerine tutunmuş şekilde hücrenin iki kutbunun orta noktasındaki ekvator düzleminde sıralanır. Anafaz, mitozun üçüncü evresidir. Kromozomlar sentromerlerinden ayrılır, İ ipliklerinin boylarının kısalmasıyla da kardeş kromatitler birbirlerinden uzaklaşarak hücrenin zıt kutuplarına doğru hareket eder. Anafaz sonunda hücrenin her iki kutbu eşit sayıda kromozom takımına sahip olur. Örneğin iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitozunun anafazında hücrenin her iki kutbunda da yine iki N eşittir dört kromozom bulunur. Telofaz, mitozun dördüncü evresidir. Profazın tersi olaylar gerçekleşir. İ iplikleri kaybolur, kromozomlar kromatin ipliğine dönüşür, çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşur. Böylece çekirdek bölünmesi yani mitoz tamamlanmış olur. Mitozun yani çekirdek bölünmesinin ardından iki yavru hücrenin oluşumunu sağlayan sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Hayvan hücrelerinin sitoplazma bölünmesi sırasında hücre zarının altında bulunan mikrofilamentlerin kısalmasıyla oluşan bir halka sitoplazmayı boğumlayarak ikiye böler. Mitoz sonucu oluşan iki yavru hücredeki genetik materyal birbirinin aynıdır. Bitki hücresinin sitoplazma bölünmesi, hayvan hücresinin sitoplazma bölünmesinden farklıdır. Bitki hücresinde hücre duvarı olduğundan sitoplazma bölünmesinde hayvan hücresindeki gibi boğumlanma olmaz. Telofazda Golgi cisimciğinden ayrılan kesecikler yani veziküller ekvator düzleminde birikip orta lameli ya da hücre plağını oluşturur. Lamel oluşumu hücrenin ortasından başlayıp hücre zarına ulaşana kadar devam eder. Hücre döngüsünü, hücre döngüsünün evrelerini ve evrelerde görülen değişiklikleri yakından inceledik. Şimdi de hücre döngüsünü yürüten, düzenleyen nedir sorusuna birlikte cevap arayalım. Hücre döngüsünde bir hücrenin yaşam sürecini oluşturan olaylar genlerin kontrolü altındadır. Hücre döngüsünün kontrolü sadece hücrelerin hayat döngülerinin anlaşılması açısından değil, günümüzün en önemli sağlık sorunlarından biri olan kanserli hücrelerin kontrolden nasıl çıktığının anlaşılması açısından da önemlidir. Hücre döngüsünün farklı evreleri arasında düzeni sağlayan kontrol noktaları vardır. Bunlar G bir, G iki ve M kontrol noktalarıdır.
Bu noktalardaki dur ve devam et sinyalleri döngüyü düzenler. Hücre döngüsünün kontrolünün bozulması da kansere yol açabilir. Kanserli hücrenin yapısı ve özelliklerinde değişiklikler olur. Kanserli hücrelerle yapılan çalışmalarda bu hücrelerin hücre döngüsünü düzenleyen sinyallere cevap vermediği ve besin maddeleriyle sürekli desteklendiğinde sonsuz sayıda bölündüğü görülmüştür. Ölüm sebebi olarak çağımızda kanserin ilk sıralarda yer alması, hücre döngüsü kontrolünün önemini daha da artırmaktadır.